Merhaba sevgili yengeçler. Bugün kısa bir seyahat, gezi veya tatile çıkmak için son derece uygun. Eğer bunu yapma imkanınız yoksa kendinize yeni ilgi alanları yaratacak olan programlara katılmayı da düşünebilirsiniz. Bugün 14 Eylül 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan ay 9.27'de İkizler Burcu'na geçecek. Mars günün ilk saatinde Akrep Burcu'ndan ayrılarak Yay Burcu'na geçecek. Değişen dinamikler önümüzdeki günlerde enerjimizi yabancı kültürler, eğitim, seyahatler, spor, medya, yayıncılık, din, maneviyat ve hukuksal kavramlarda mücadelelere yönlendirebileceğimizi işaret ediyor. Mars Yay burcunda cesur, maceracı, iyimser ve aşırı fanatik davranışlara yol açabilir. Sabah erken saatlerden itibaren İkizler Burcu'ndaki Ay, Mars'ta karşıt açı yapacak. Tedirgin ve huzursuz hissedebiliriz. Çabuk sinirlenip ani tepkiler verebiliriz. Kaza ve sakarlıklara dikkat etmeliyiz. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde Ay-Neptün karesi etkinleşecek. Yanılgı, kayıp ve karışıklıklara karşı dikkatli olmalıyız.